bu nasıl şirin bir şey. Bakayım bir. Be. Bebeğin zihinsel gelişimini de sağlıyormuş. Ay ben bunu hemen alayım. Kız, mavi Bak kuru yemiş getirdim. Cemal'ın bir tane arkadaş getirmiş bunları. Organik sen de Kan yapar. Al. Ay, teşekkür ederim Safiye abla ya. Çok düşüncelisin gerçekten. Sağ ol. Kız sen de çok tatlısın ya. Aa, ilk zamanlar öyle demiyordun ama. He. Çünkü ilk geldiğinde ben seni tanımıyordum ki canım. Ama yani tanıdıktan sonra ne kadar çok ortak yönümüz olduğunu anladım. Bir kanım diye yani. <laughs> Gerçekten mi? Vallahi bence biz tamamen ayrı dünyaların insanları Safiye abla. Ya yani ben şimdi merak ettim. Bizim ne gibi bir ortak yönümüz var? Şimdi... Yani bizim ortak yönlerimiz... E, kız sen böyle pat diye sonuca vallahi aklıma gelmedi ya Allah Allah. Tamam evet kabul ediyorum. Biz ayrı dünyaların insanıyız. Ama bak ben sana çok büyük bir ortak nokta söyleyeyim mi canım? İkimiz de göreç bebelerine hamileyiz. sana ortak nokta canım. <laughs> Doğru diyorsun vallahi. Kız ayrıca bizim aramızdaki elektrik dışında artık gebe kardeşliği de var. Gebe kardeşliği? Hmm, iyiymiş. <laughs> çok iyi. Niye bakıyorsun sen? Ya bebek için oyuncaklar bakıyorum. En Hı. önemlisi de bazıları bebeğin zihinsel gelişimini sağlıyor. Çok güzel. Kız ben sana bir şey değil mi Mavi? Bak Cemal Junior'ın neredeyse beş yaşına kadar olan bütün gardırobunu düzdüm. Ama oyuncak almak aklıma gelmedi. Ben de bakayım mı azıcık? Bak tabii. Heh. Bakayım. Bak bunlar çok güzel. Hatta ben bunu birazdan sipariş vereceğim. Çok tatlı değil mi ya? Çok. E kız ben de bundan sipariş vereyim. ver tabii. Bakayım. Kız ben sana bir şey değil mi? Ben bunların aynılarını vallahi Gülpçe Çarşı'da gördüm ya. E biz hiç buradan sipariş verip beklemeyelim. Gidelim yarın seninle alalım. Ay tamam olur vallahi. Hatta daha iyi olur ya. Dur bakın başka neler varmış. Pembem. Ne örüyorsun? Kıvırcık kızım burada. Ne örüyorsun? Ablamla Safiye ablanın yakınlaşmasını izliyorum. Şunlara bak ya. Sanki kırk yıllık arkadaş gibi kıkır kıkır muhabbet ediyorlar. E sinir anne. Sana ne zararları var? Ablamla beni bir tutmuyor onlar anne. Mavi Hanım'a gelince gülüşmeler, şakalar. Bana gelince laf sokmalar, horlamalar. Ha, haklısın. Da ha, hata kimdi acaba? Kızım vallahi kusura bakma da sen bazen çok hoyratsın ya. Çok kırıcısın. Hep böyle kafanın tikine tikine gidiyorsun be annem. Ha, yine ben suçlu oldum yani. Ablam buraya ilk geldiğinde hepsini burnundan getiriyordu ya. Hepsi laflarını yiyip yiyip üstüne oturuyorlardı. Şimdi ne oldu da gözde gelin oldu? Vallahi pembe ben onu bunu bilmem. Ama eğer sen kendini goreçkilere sevdirmek istiyorsa... ...acık böyle şirin duracaksın. Politik olacaksın. Bak bu çok önemli. Öyle ne deseler tiklenmeyeceksin. Alttan alacaksın. Hediyeceksin, hediyeceksin, geçeceksin be yavrum. Bak bu <laughs> Kız alemsin sen var ya çok güldürüyorsun ya Bak hele bak O burnu yere düşse Almayacak olan aplam bile Safiye ile kanki olduysa Sen haydi haydi olursun anne. Yok olmaz o benle ya Gıcık oluyor bana Olur O İlyas kızını kaçırdığı halde Safiye'nin koynunu alabilmiş bir insan Adı üstünde Saf o. Saf o. <laughs> Saf dilikli. İlgi alaka bu dalası bir dipo. Ona şöyle iki şak şak edeceksin. Üç öveceksin. Bir iltifat edeceksin. Bitti gitti yavru. <laughs> Doğru diyorsun annem ya. He annem ya. <laughs> ben de İlyas gibi kaleyi içten fethedeceğim.